Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugüne kadar size söylemek istediği ama bir türlü söyleyemediği sözler neydi? Size neleri söyleyemedi, neleri itiraf edemedi? Bununla ilgili bir açılım yapacağız. Şöyle biraz ayarlama yapalım. Tamam. Evet. İki farklı deste oluşturacağım. Bugüne kadar size söylemek istediği ama söyleyemediği neler var?
Evet arkadaşlar, destelerimiz oluştu. Bir tanesinde bir alageyiğimiz var. Birisinde de çitamız var. Çitamız ve alageyiğimiz. Seçiminizi yapın arkadaşlar. <clears throat> Evet. Ben seçiminizi yaptığınızı varsayıyorum ve çitadan başlıyorum.
Evet. Bir kere en başta pişmanlıkları var. Pişmanlıkları var. Çünkü e, belli bir aşamaya getirmiş getirmiş ve sonuna erdirememiş, bunun pişmanlığı var. Şunu itiraf edememiş. Sizin onun hayatınızın dönüm noktası olduğunu, hayatınızı, hayatını ışıldatan yegane varlık olduğunu söyleyememiş. Bunu söyleyemediği için de tükenme noktasına geldiğinizin farkında. Evet, belki kendini oldukça fazla bu ilişkiye kaptırmadı ama sadece duygularını tatmin etti ve bu da onda pişmanlık yaratıyor. Niye diyor katılımcı olmadım? Katılımcı olmadığı için pişman. Bir şeyleri paylaşmadığı için pişman. Çok fazla kontrolcü olduğu için pişman. Bunları söyleyemediği için oldukça pişman. Ve e, zaman zaman içine çekilmiş, bazı şeyleri sizden saklamış, konuşamamış ve bunları size asla söyleyememiş. Aslında sizin onun bir talihi olduğunuzu söyleyememiş. Ve bazı şeyleri oluruna bırakmamış. Oluruna bırakmadığı için de başınıza bu durumlar gelmiş. Fazla kontrolcü, fazla e, güvensiz olduğu için e, bunlar başınıza gelmiş ve bunları size asla söyleyememiş. Sizin onun hayatının aşkı olduğunu söyleyememiş. Hayatının aşkıymışsınız. Bunu dile getirememiş. Hayatında başına gelen en güzel şey olduğunuzu söyleyememiş. İçinde büyük pişmanlıklar var. Ve şu süreçte aranızda bir takım problemler var. Belki iletişim de yok. Ve e, sizinle tekrar bir araya gelmek istiyor. Bunu da söyleyememiş. Gerçekten şu anda çok üzgün. Üzgün ve size gelmek istiyor. Sizin onun hayaliniz olduğunu söyleyememiş.
Egoları yüzünden pek çok şeyi içine atmış ve söyleyememiş, konuşamamış. Ama hala onu sevdiğinizin farkında. Aslında bütünleşmek istemiş fakat her seferinde farklı farklı durumlar çıktığı için maalesef bunu da yerine getirememiş. İlişkiyi tükenme noktasına getirmiş. Evet, ilişkiyi tükenme noktasına getirmiş. İkilemleri olmuş ve bu ikilemler yüzünden de süreci uzatmış da uzatmış. Sıkıntılı bir döneme sokmuş ikinizi. <clears throat> Peki bunları söyleyebilecek mi? Ee, bunları söyleyebilecek mi? Bunları söyleyebilecek. Söyleyemezse zaten e, içinde ukde kalacak, büyük bir dert olacak onun için. Ve bunları söyleyecek ve e, bu söylediği e, itirafları onun için zafer gibi bir şey olacak. Çünkü içini oldukça fazla rahatlatacak. Evet, söyleyecek. Peki ne zaman söyleyecek? Evet. sekiz gün, sekiz saat içinde bunu size dile getirecek. Ama önce bir takım şeyler için önlem alması gerekiyor. Bir takım şeyleri toparlamaya çalışacak. İlişkinizle ilgili her şeyi toparlamaya çalışacak.
Şu uyku evresinden de kalkacak artık. Ve dengeyi bulmaya çalışacak. Evet arkadaşlar. Söyleyemedikleri ve söylemek istedikleri ve sonraki aşamada neler olacağı bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğenmişsinizdir. Evet. İkinci destemize geçelim. İnsan neden içine atar ki her şeyi? Evet, açılımımız bu şekildeydi. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Çocuksu şeyler bunlar. Evet, sizin ondan beklentilerinizi karşılayamamış. Küçük küçük adımlar atmış. Küçük küçük adımlarla sizin üzerinizde hakimiyet kurmaya çalışmış. Aslında sizin onun hayatınızın prensesi olduğunu söyleyememiş. Bütünlük istemiş ama hep bir e, kaçak göçek e, tavırlara girmiş. Şövalye ruhunu taşıdığını e, düşünerek aslında prens modunda hareketler yapmış. Siz onun için çok değerlisiniz ama biraz kendisi tembel. Biraz da tembelliği yüzünden sizi kaybetmiş. Kaybetmiş derken aranızda şu anda iletişim yok. Ve bu onda oldukça fazla stres yapıyor ve bunu paylaşmak istiyor aslına bakarsanız sizinle. Sürekli geriye dönüyor, geriye dönüyor, geriye dönüyor ve yaşadığınız o güzel günleri e, hafızasından silemiyor bir türlü. Silmek istiyor ama silemiyor. Silmek istiyor, silemiyor. <laughs> Seni unutamadım diyor. Evet, sizi unutamamış. Parasal bir takım problemleri olmuş, bunları söyleyememiş. O yüzden size gelememiş. Daha doğrusu somut bir şeyler e, ortaya koyamamış. Dediğim gibi kendini şövalye ya da kral gibi görürken aslında prens gibi davranmış. Hep ufak ufak hareketler. Sizin üstünüzde hakimiyet sağlamaya çalışmış. Ama bu da başarısızlıkla sonuçlanmış.
Çok stresli bir iş hayatı olabilir ya da ev hayatı olabilir. Bunları söyleyememiş. Aslında bu kişinin bir psikolojik desteğe falan ihtiyacı var. Bunu da söyleyememiş. Her seferinde adım atmak istemiş. Daha ileriye götürmek istemiş bir takım şeyleri. Ama maalesef kendine güveni yok. Güveni yok kendine. Kendine güveni olmadığı için bu adımlarda yetersiz kalmış. Ve bunu da itiraf edemiyor size. Peki, söyleyebilecek misin? Karşınızdaki kişi yolunu kaybetmiş. Siz olmayınca yolunu kaybetmiş. Çok yorgun. Haberleşme isteği var. Evet, dengeyi bulmak istiyor. Kendi içinde bir muhakeme yapıyor sürekli. Ne kadar muhakeme yaparsa yapsın, adımları onun için, daha doğrusu sizin için küçük kalacak. Ama mücadele edecek. Ve tamamlanma için mücadele edecek. Büyük bir özlem var içinde. Bir mahcubiyet var, bir özlem var. Evet. Aşkını itiraf edecek. Bu sözleri de size söyleyecek. Söyleyemediği şeyleri söyleyecek. Her ne kadar sizin için bu yeterli gelmese de, hani diyorlar ya, benim için küçük, dünya için büyük bir adım. Onun için büyük bir adım olacak. Evet. Yakın zamanda çıkıp geliyor. Peki ne zaman? Hmm. Bir gün, bir hafta. Evet arkadaşlar. İkinci açılımımız da bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.